Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz.
Geçelim.
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 12 ve 12'nin katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Burada şu anda 27 ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum. Burada bir arttırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ve ardından 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2 ve 3. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm ve sıradaki iki ilmeği bu sefer de şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma yapıp bir ilmek ters örüyorum. Burası bir model. Şimdi tekrar diğer modele geçerken burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm yine. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Burada bir arttırma yapıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alarak kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bakın düz ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ajurlu ilmeğimi ters örüyorum. Ters görünen ilmekleri ters örüyoruz.
Bakın burada ilmeklerimin arasında bir tane düz ilmeğim var. Bunu yine düz örüyorum arka yüzde. İpi benden yana alıp tekrar ters ilmek örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi de düz örüyorum. Bakın arttırmış olduğum ilmeğim, iki ilmeğimin ortasında bir tane düz ilmek görünüyor. Bunu arka yüzde düz örüyorum. İpi benden yana alıp tekrar ters örüyorum. İpimi arkaya alıp burada yine düz görünen ilmeği düz ördüm. Tekrar ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğini ters olarak ördüm. İkinci sıramı tamamlamış oldum arka yüzden. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir önceki sırada ajurlu olan ilmeği düz ördükten sonra burada bir artırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Burada şimdi iki tane düz ilmek kaldı. Bunları tek tek düz ördüm. İpi benden yana alıp bu ortadaki ters ilmeği yine ters örüyorum. Tekrar 1, 2 ilmek düz, sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yapıp bir ilmek düz ördüm. İpimi benden yana alıp bu ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya alıp bir önceki sırada ajurlu olan ilmeğimi yine düz ördüm. Burada bir artırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip kestim, bir ilmeğe düşürdüm. 1, 2 ilmeğim düz, ipi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmeğimi düz ördükten sonra kalan iki ilmeği, iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırıyorum. Bir ilmek düz, İpi benden yana alıp bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramı tamamlamış oluyorum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düz ilmeği düz, ters ilmeklerimi ters.
Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm ve sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Burada 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırıyorum. Sıradaki 2 ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kalan düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmek düz ördükten sonra kalan iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. 1, 2 ilmeğim düz. Burada bir arttırıyorum. Yine sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Kalan düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. Tekrar bir düz ilmek. Burada iki tane düz ilmeğim var. Şöyle soldan girerek ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. 5. sıramı tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Burada zaten bakın ilmeklerimiz hangisi düz hangisi ters örülecek belli zaten burada. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. 7. sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 2 ilmeğin yönünü sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Tekrar burada kesme işlemi yapacağım. Soldan girerek kalan iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek, 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. İpimi benden yana alıp bu ortadaki ilmeğimi yine ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek arada, ipimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeğimin yönleri zaten düzgün, soldan girerek tekrar yapacağım. Sağa doğru kestim iki ilmeğimi. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ilmeğim düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Sıramı tamamlamış oldum. 7. sıramızı tamamladık. 8. sıra arka yüzdeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm ve böylelikle bir modeli bitirmiş olduk. Bakın şuradaki ajurlarımız 4 tane olana kadar aynı işleme devam ettik ve modelimiz ortaya çıktı. Şimdi model zaten hep tekrar ama çok fazla da devam etmeyeceğim. İkinci modelimizin birinci sırasını şöyle birlikte bir kez daha hatırlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya alarak burada bir kez doluyorum. Yani arttırma yapıyorum. Daha sonra sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve ardından 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek tersi. Yani bu ters ilmeğimi hep ters örüyorum. İpimi arkaya alıp 1, 2 3 ilmek düz ördüm. Kalan 2 düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırdım. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ters ilmek, ipimi arkaya aldım. Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm ve kalan 2 ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma işlemi yapıp bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Sırayı tamamladım. İkinci modelimizin birinci sırasını birlikte kurduk. Dediğim gibi tekrar zaten eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz yine. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size.
Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz ya da bu
şekilde de kullanabilirsiniz. Model kıvrılma yapmıyor. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.